Evet, ne diyor? Gel bana başlıyorsun. Bana başlıyorsun. Köpekler ne kadar fark atmış lan? Bir kilometre. Geçti geliyor. Bana gel. Ulan gidiyorlar görmeyin ulan. Ulan gidiyorlar yürü. Yürü lan gidiyorlar şef. Bak şef yürü. Orası bak nokta dışı. Öbürküler nerede? Şef orada bizi bekliyor bak ben onu görüyorum. Şş, orada bizi bekliyor.
Ben senin arkandan koşamıyorum ya. Ya sen manyak koşuyorsun ya. Yarıya gelmeden kesildim ben ya. Ne var ne yok topluyorsun. Yeter, yeter ki domuz olsun diyorsun.
Ne varsa topluyor. Yeter ki domuz olsun.
Öyle ufakları falan da alıyor musun yoksa?
Evet, ufaklı büyüklü fark etmez.
Bugün vurduğumuz üç tane burada. Ve gördüğüm kadarıyla sen arabayla girmediğin hiçbir yer yok. Altını vuruyorsun, üstünü vuruyorsun ama bir şekilde giriyorsun yani.
Bir şekilde giriyor.